Merhabalar, ben Doktor Öğretim Üyesi Mert Şafak Tunalıoğlu, Makine Mühendisi bölümünde çalışmaktayım. Üniversitemizin Makine Mühendisi bölümünde bizlerin öğretim üyelerinin ve elemanlarının ana hedeflerinden biri öğrencilerimizi nitelikli olarak piyasaya, yani dışarıya hazırlamaktır. Bunun için 5 ayrı ana bilim dalına ait laboratuvarlarımız ve altyapılarımız mevcuttur. Ayrıca uluslararasılaşma adı altında öğrencilerimize yurt dışı Erasmus imkanları, yine aynı şekilde öğrencilerimizin stajlarını rahat bir şekilde yapabileceği yurt dışında Erasmus stajımız ve uygulamalı mühendislik eğitimi adı altında, yani 7 yarı yıl teorik bilgilerini alan öğrencilerimizin son döneminde anlaşmalı olduğumuz firmalar ve fabrikalarda çalışarak hem deneyim kazanması hem de daha iyi, daha nitelikli mühendislik eğitimi alabilmesi için gerekli çalışmaları yapmış olmaktayız.